Kağıt kalem kullanarak hesap yaptığımızda, ortaya çıkan sonuçları sıklıkla kaydetmemiz gerekebilir ve bunu da müsvedde kağıtları kullanarak yapabiliriz. İşte bu durumda o kağıt, harici bellek görevi görür. Bellek de hangi şekilde olursa olsun fiziksel alan kapsar. Bilgisayarların da belleği vardır ve bunu bilgisayarın müsvedde kağıdı olarak düşünebiliriz. Mesela programınızdaki değerleri saklamak için bir dizi oluşturduğunuzda da belleğe ihtiyacınız olur. Tüm işlemlerin temelinde bilgisayarlar bütün talimatları bir dizi sayı olarak okur ve kaydeder. Peki ama sayıları bir makineye nasıl depolarsınız? Başlangıçta bu çok büyük bir sorundu. Özellikle bilgisayarların belleklerini elektrikle bağlantıları kesildikten sonra da korumaları gerektiğini düşünürsek. Buna da sabit bellek adını veriyoruz. Bir makine için ayırt etmesi en kolay farklılık, bir şeyin var ya da yok olmasıdır. Delikli kartlar da bu şekilde işliyorlardı. En üstte veri bulunuyordu ve dik inen sütunlarda da her bir karakteri temsil eden bazı delikler yer alıyordu. Yani aslında bilgisayarların iki parmağı var. Tıpkı elektrik düğmesinin bir yerine açık, sıfır yerine de kapalı olması gibi. Bu bit adını verdiğimiz, tek farklılıkla iletilebilen bilginin en küçük miktarıdır. Yine de bitler güçlü depolama alanları oluşturur çünkü bitleri bir araya getirdiğimizde kombinasyon sayısı katlanarak artmaktadır. Hatırlarsanız, bir elektrik düğmesi bir bit olarak iki durum barındırabiliyordu. Fakat iki elektrik düğmesi 4 durum barındırabiliyor. 8 elektrik düğmesi de 8 bitse 256 özgün durum barındırabiliyor. Alan da bit üzerinden hesaplanıyor. Fakat bitlerin fiziksel boyutları kayıt aracınıza göre değişiyor. Peki, bilgisayarlar 0 ve 1'leri içlerinde nasıl depoluyorlar?
Modern data processing systems like these use thousands of magnetic cores. What are magnetic cores? They are tiny rings of nickel alloy or other magnetic materials. They have replaced vacuum tubes for many important functions in data processing systems.
Bilgisayarların da bitleri, saat yönünde ve saat yönünün tersine mıknatıslayarak saklamasını sağlıyorlardı. Çünkü her bir çekirdek, uygulanan akımın yönüne bağlı olarak iki farklı şekilde mıknatıslanabiliyordu.
Because a bit can be represented by any bistable device, and a magnetic core is a bistable device.
Daha sonraları bu işlem, film inceliğindeki manyetik disklerle uygulanmaya başlandı. Buradaki her biti 1 ya da 0 depolayacak şekilde yüklenen ufak manyetik hücreler olarak da görebiliriz. Uzun lafın kısası, bitlerin boyutu delikli kartlardan bu yana gittikçe küçülüyorlar. Günümüz bilgisayarlarındaki sabit diskleri milyarlarca ufak manyetik hücre olarak düşünebilirsiniz. Bu manyetik hücrelerin ne kadar küçülebileceğini merak ediyor olabilirsiniz. IBM'de yapılan araştırmalar atom seviyesine kadar ilerliyor. 12 demir atomunun bulundukları yöne göre 0 ya da 1 depolayabilecekleri sabit manyetik birim olarak çalışabileceğini gösterdiler. Bu da bizi tek bir biti tek bir atoma yerleştirebileceğimizi gösteren teorik sınıra yaklaştırıyor. IBM de yaklaşık 1 katrilyon bitlik veriyi atomik depolamayla iPod boyutlarında elde taşınabilen bir cihaza sığdırabileceğini düşünüyor. Henüz var olmasa da buna kuramsal bir örnek olarak süper disk adını verebiliriz. Atomik depolama kullanan küçük bir avuç içi cihaz 1000 terabit barındırabilecek. Bu da avucunuzda 1000 trilyon düğme, daha genel bilinen haliyle 125 terabayt olacağı anlamına geliyor. Ya da herkesin anlayabileceği bir örnek verecek olursak, 125 terabayt demek, 250 kilometrelik bir kitaplığı avucunuza sığdırmakla aynı anlama geliyor. Geleceğin bellekleri de bu halde olacak gibi görünüyor. Peki, bitleri atomdan daha küçük bir şeye sığdırabilecek miyiz?